Pavel TV ekranlarında hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte Diamond Roleplay'deyiz. Yanımda Diamond Roleplay'in sahipleri var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk abi. Sen de hoş geldin.
Abi.
Ben de hoş buldum hacı. Abi ben uzatmadan sorayım. Diamond Roleplay nedir ne değildir abi?
Evet. Abi Diamond Roleplay yeni olarak işleve geçiriyoruz. Tekrardan demeyeceğim. Çünkü hiçbir sunucum yoktu benim. Sıfırdan bir sunucu yazmaya karar verdim. Daha önce de adminlik yaptığım sunucular oldu.
Hı hı.
Sunucunun biraz konseptinden bahsedeyim isterseniz. Sunucumuz Medium Ekonomi İstanbul'da geçiyor. Global yapmakla normal insanların sadece İstanbul'da, sadece Türkiye'de Türk vatandaşlığı geçmesine kararsız kaldık. Ama şu an global olarak ilerletmeyi düşünüyoruz.
Gayet güzel. Bayağı mantıklı olmuş abi. Zaten sunucumuz hem sesli hem yazılı global bir şekilde ilerleyeceğini söylüyorsunuz ama şuradaki benzin fiyatlarına biraz takıldım hacı ya. Abi 4 lira, 2 lira, 3 lira.
O bayağı önceki benzin fiyatları.
<laughs> Verelim bir
<laughs> Keşke eskiye dönebilsek işte.
şu fiyatları görünce abi. Ben ilk motorumu aldığımda 50 liraya dolduruyordum. Şu an 350 liraya dolduruyorum ya. Full deposunu falan. Abi yaşanmayacak ülke ya. Neyse.
Aynen öyle.
<laughs> Abi sistemleri falan geçebiliriz.
Evet.
Başka soracağınız bir şey varsa.
Abi sistemlerden önce ben biraz sunucunun işleyiş tarzından bahsetmek istiyorum.
Tamam.
Sunucumuzda en önemli admin kişilerden, yani adminlerden bazıları üst yönetim olarak geçmektedir. Bir sunucunun üst yönetimi ne kadar iyiyse o sunucunun tutumu o kadar iyi olur benim görüşümde. Biz bunun için admin alımlarını yapmadan önce üst yönetim seçme kararı aldık.
Evet.
Çok tanıdığımız, çok iyi olan yaş ortalaması yaşından olgun insanları admin olarak genelde aldık şu an açıkçası. Üst yönetimimiz çok sağlam demeye getirmeye çalışıyorum.
Hı hı. Ya yetkili kadromuz tecrübeli, deneyimli yani diyorsun.
Bu aynen öyle. Onun haricinde şunu belirtmek istiyorum. Sunucumuzda bir etkinlik başlatmayı düşündük biz. Sunucumuz adında YouTube'da video yayınlayan arkadaşlara video başına 2 TL bakiye hediye edeceğiz.
Hı hı.
Bunu arkadaşlar isterlerse Discord'umuza gelip açıklamasını öğrenebilirler. Şimdi evet abi dinliyorum.
O zaman ben şöyle diyeyim. Yeni başlayan arkadaşlarımız var ki destek çıkıyoruz birçoğuna zaten.
Evet.
Arkadaşlar duydunuz. Hani eğer hem video çıkartayım hem içerik çıkartayım nasıl çıkartırım abi diyorsanız bak mesela Diamond Roleplay böyle bir şey için size sunmuş. Hem Diamond Roleplay'den nakit alabiliyorsunuz. Hem de sunucuda içerik çıkartabiliyorsunuz. Gelip burada kendiniz konuşabilirsiniz. Ben bunu söyleyeyim de sizlere. Yani içerik çıkarma sıkıntısı yaşamazsınız yani. O yüzden Diamond Roleplay'e girip burada şey yapabilirsiniz yani konuşup yapabilirsiniz.
Aynen öyle.
Çok şey de çekebilirsiniz.
Şimdi
Evet.
elimizdeki sistemlere geçmeden önce şunu da belirtmek isterim. Biz fazla sistem getirip oyuncunun bilgisayarını zorlamak istemedik.
Hı hı.
Elimizde bulunan sistemlerin çoğu şu an oyuncunun rolünü destekleyecek şekilde sistemler getirdik.
Evet.
Aynı şekilde bilgisayarlarını destekleyecek şekilde.
Gayet güzel.
Yan tarafa gelirsen hemen bir otopark sistemimiz mevcut. Çekebilirim istersen.
Yo, geldim şu şeyin orası hatta.
5M tarzı bir otopark sistemi yaptık. Abi sunucumuz İstanbul'da geçtiği için gördüğün gibi zaten tekstürlerin çoğu İstanbul uyumlu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi aynen görünüyor şu an.
Aynen. Amblemin logosu falan var. Buraya da beyler yani başta gösterdiğimiz 5M otopark sistemi vardı. Aynı şekilde oraya da bırakabilirsiniz veya işte arabaları buraya da koyabilirsiniz ama sizden tercihim bence oraya koymanız, niye? Diğer arkadaşlarınızın FPS'leri sıkıntıya girmesin. Burada 20 tane 30 tane araba olduğu zaman herkesin bir FPS'inde problem yaşıyorlar. Herkes yaşamasın.
Evet.
Herkes birbirini düşünürse bu olay bence çözülür diye düşünüyorum. Oraya da koyabilirsiniz. Buraya da öyle koyabilirsiniz yani.
Bir diğer bahsetmek istediğim olay şu. Bazı kurallar koyuyorlar. Satışlarda dolandırıcılığın yasak olduğunu söylüyorlar ve bu rolü baltaladığı için biz farklı bir sistem düşündük.
Hı hı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi genelde rol olarak kullanılmadığı için biz arabulucu sistemini getirdik abi. Arabulucu ne şekilde işliyor diye soran olursa arabulucu alımlarını Discord üzerinden yapıyoruz.
Hı.
Arabulucu görevi reklam atacak.
Evet.
Reklam attığı zaman satış yapacak kişi, yani arabulucu nasıl diyeyim, serbest olarak serbest muhasebeci gibi takılacak.
Hı hı.
Belli bir müşteriler olur. Onlar kendi rolsel olarak ayarlarlar onu.
Tabii.
Arabulucu satış yapacak kişiden atıyorum 1 milyon araba satacak diyelim. 1 milyonun %10'unu kar olarak satıcıdan ekstra olarak alacak.
Hı hı.
Bu şekilde hem dolandırıcılığı önlemiş olacağız.
Hı hı.
Hem de rolü baltalanmasını engellemiş olacağız.
Gayet güzel.
Soracak olurlarsa eğer arabulucu dolandırıcılık yaparsa ne olacak diye soranlar olursa rolsel olarak sürgün edilecek, OOC olarak da karakterine son verilecek. Böyle bir sistem geliştirdik. Arkadaşların çok işine yarayacağını düşünüyoruz.
Valla bence mantıklı olmuş. Hem de rol pası olmuş birbirlerine açıkçası.
Evet.
Yani kendi aralarında konuşurken mesela bir araba alım satım yapacaklar. Yaparken derler ki abi o zaman bir arabulucuyla yapalım. Hani mesela birbirine güvenmiyorsa arabulucuya rol paslarlar. Arabulucuyla görüşürler. Arabulucu der ki bana 5000 lirası benim, orada pazarlığını yapar. Ondan sonra arabulucuya biri arabasının parasını atar. Birisi arabanın anahtarını verir. Ondan sonra arabulucu iki tarafa verir, parasını çeker. Hem arabulucu para kazanacak. Yani kazan kazan mantığı yani. Hem arabulucu kazanacak hem o kazanacak hem de rol pası çıkacak.
Aynen.
Gayet güzel, gayet bir şey, iyi bir şey olmuş.
Evet.
Vallahi ben sevindim.
Şimdi abi seni İEM'e çekeceğim, İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne. Biraz farklı bir şekilde map çizildi buraya.
Tamamdır.
Objeleri falan değiştirildi sürekli. Öndeki zaten bu mavi duvarı biliyorlardır.
Oo.
Bunun tekstürünü sunucumuzun tema rengine göre değiştirdik. İstersen bir iç interior da gösterelim.
Geleyim hemen. Şöyle dışarısı biraz farklı bir barikat tarzına koymuşlar. Güzel olmuş.
Interior tekstürü İstanbul konseptine göre yine ayarlanmış.
İçeriye girdik.
Tabelaları görebilirsin zaten. Görüşme odası, işte memur şikayet alanı.
Aynen. Şöyle yazıyorlar.
Böyle bir tekstür de ayarladık. Rolümüze uygun bir şekilde.
Valla gayet güzel olmuş.
Arkadaşlara biraz farklılık olsun.
Ellerinize sağlık yine. Düşünceniz. Yine hücreler falan bak beyler nasıl gidebiliyorsunuz?
Teşekkür ederiz.
Sol taraftan falan. Görüşme odaları gözüküyor falan.
Şimdi dediğimiz gibi rolü destekleyecek sistemler getirdik diye arkadaşlara söyledik. Bu sistemimizde polisler için bir sistem.
Ben seni bir hemen faction alayım. Önce yanıma alayım.
Arabalarımız da modluymuş beyler, gördüğünüz üzere.
Şöyle abi F3'e basarak faction'a girdiğini görebilirsin.
Evet, F3 sistemimiz de bu şekildeymiş. Hem F3'ü de görmüş olduk. Gayet güzel.
Aynen. Arabaya geçelim abi. Slash MDC sistemi. Bunu çoğu arkadaş biliyordur ama bizimki bir farklı şekilde bir gösterelim paneli.
Hı hı. Şimdi slash MDC yazdık. Evet, bayağı farklı. Normalde şifre falan yazıyordum bazılarında.
Şimdi orada 3 adet şey görünüyor abi.
Aranan şahıslar, aranan araçlar, cezalar. Sadece 3'ü var.
Ceza sistemi ticket olarak polisler ceza geçtiğinde şey oluyor, oraya düşüyor.
Diyor.
Şu komutla da aranan kişi ekliyoruz oraya.
Aranan ekle deyip.
Diğer komutta aranan araç ekle. Bu iki komutu yazdığımızda oraya sisteme otomatik düşüyor kapatıp açıldığında.
He, şahsın ID'si falan yazacakmış. Herhalde ben direkt Pavel yazdım ya, o yüzden eklemedi. Neyse beyler, zaten gördünüz, aranan araç ekle, aranan ekle. Zaten bunun eğitiminde polisler üzerinde yaparken siz eğitimini yine alırsınız burada.
Evet.
Araçlarımız ve MDC sistemimiz de farklıymış. Güzelmiş. Ellerinize sağlık diyeyim yine de.
Teşekkür ederiz. Şimdi çoğu sunucuda telefon sistemi sesli olarak çalışmıyor. Biz bu durumu fixleyip sesli telefon sistemini de getirdik.
Evet.
Bunu arkadaşlar kendileri deneyebilir. Biz videoda şimdi şey yapmayalım. Buradan bir telefon alalım. Sadece arayüzünü gösterelim biz.
Şöyle yapalım. Cep telefonu diyelim. Bir tane cep telefonumuz oldu. Dışarıya çıkalım.
Evet, envanterden telefona tıkladığın zaman panel geliyor.
Hemen telefona tıkladık.
Hepsi sorunsuz bir şekilde çalışmakta.
Evet beyler, şimdi rehberimiz, ayarlarımız, Flappy Bird'ümüz, Twitter'ımız. Bir Twitter'a bakalım. Ne yapalım? Selam yazalım. Enter yazdığınız zaman chat'e düşüyormuş. Güzel bu. Abi sarı sayfalar mı? Sarı sayfalar mı? Evet.
Sarı sayfalar, evet, reklam vermek isteyen arkadaşlar.
Vergi kısmı var. Mesela daha demin şey vardı, bir tane motor almıştık. Onun motorun vergisi falan da gözüküyor.
Evet.
Buradan telefonu ödeyebiliyormuşuz. Bu güzel. Garantiden para gönderebiliyormuşuz.
Para gönderebiliyoruz. İsim soy isim yazarak oraya alt tire.
Spotify'dan şeyimiz var lan, oynat falan var.
WhatsApp'tan
Bunlara da bakarız.
liste ekleyebiliyoruz.
WhatsApp'tan
Üst tarafa ID yazıp mesaj gönderebiliyoruz. İsterseniz ben size bir göndereyim.
ID1 yazayım. SA yazayım. Mesaj gönderildi dedi. Vay.
Evet, ben de şu an atıyorum. Şöyle gönderiyorum. Sol üst panele düşmüştür zaten.
Aynen, deneme diye yazıyor. Abi bu da güzelmiş.
Telefon sistemini de bu şekilde ayarladık. Gelişmiş bir şekilde.
Safari'ye tıkladığımızda da girebiliyormuşuz.
Şimdi
Dark Web'imiz de varmış beyler.
evet.
E-postamızda ona giremedik herhalde. Bilmiyorum ya da bu var.
E-postada sorun var. Onu ayarlamaya çalışacağız, fixleyeceğiz. Aynı şekilde oyuncuların e-mail oluşturacaklar.
Tamamdır.
Şimdi rolü destekleyen bir sonraki sistemimiz, hemen çekeyim hastanemize. Hastane map'imizde görmüş olalım. Şöyle sen gezerken ben de anlatayım abi.
Tamamdır.
Rolü destekleyecek bir sonraki sistemimize geçelim. İstanbul Devlet Hastanesi Faction'ına katılacak arkadaşlar, medikal rolü yapacak arkadaşlar için böyle bir sistem geliştirdik. Kuzey arkadaşım beni vursun. O arada sen de görmüş olursun.
Tabii.
Şu an ben bayıldım ve sana bildirim gönderiyorum.
Beyler şöyle gözüküyor. Uzaktan bayağı bildiğin gözüküyor abi. Hastaneden ambulansa atlıyorsunuz.
Evet.
Tık gidiyorsunuz abi yanına. İlk yardımını falan yapıyorsunuz. Ki bu olması çok güzel olmuş. Şu yönden güzel olmuş. Eğer FPS bu sıkıntısı çıkarmıyordur büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum.
Herhangi bir FPS sıkıntısı yok.
Ha, şöyle normalde bunu PD'de vardı. Destek işte takip falan diye açıyorlardı ya. Bunu da MDC getirmeleri yani hastanede doktor, hemşire, işte ambulans şoförü rollerini falan biraz daha desteklemiş. Neden dersen abi normalde herkes çatışıyordu falan. Kimse tabii bilmediği için ambulansa veya bir yere gidip gidilemiyordu. Hani adamlar aynı yerde dolanıyordu. İşte sokakta falan işte kim düşerse öyle falan denk geliyorsa veya işte polis çatışmalarında falan eğer biri denk geliyorsa gidiyordu sadece şeyler, doktorlar işte bu ambulans şoförüdür, hemşireler. Böyle olunca ne oldu abi? Çatışma oldu veya kaza yaptı adam orada şeyi açacak. Buradan direkt ambulans çıkacak abi gidecek. Ne güzel bir şey. Hem de rol çıkmış oldu yani.
Aynı zamanda EM içinde shotfire sistemi var. Yani silah sıkıldığında otomatik bildirim düşüyor.
Hı.
Bu çoğu sistem belli zaten. Bunu göstermeye gerek duymadım. Bir sonraki sistemimiz ambulansın içine girebiliyoruz. Sağ tıklayıp aracın içine gir dediğinizde ambulansın içine girebiliyorsunuz.
Oo. Aracın içine gir. Aa tık diye girdik lan içerisine. Aa SC'miz var burada beyler.
Şu an burada ambulans giderken aynı zamanda ambulans nerede durursa oraya çıkış yapıyorsunuz. Bir sonraki sistem araçtan sedye çıkartabiliyoruz. Medikal rol yapacak arkadaşlar için şöyle göstereyim ben sana.
Hı. Direkt arkacı alabiliyorlar falan. Gayet güzel.
Evet, çok güzel bir rol paslayacak sistemler getirdik. Yani çoğu hiçbir FPS düşürmüyor açıkçası. Başta söylediğim gibi rolü destekleyecek sistemlerden.
Allah gayet güzel.
Aynı zamanda üstümde gördüğün gibi RK sistemi, RK yazıyor. Ben RK'ya girdiğim zaman hiçbir şekilde silah çekemiyorum. Buraya Emirhan abi bir vuralım, denesin istersen.
Nur hatta ben.
Hadi gel. Şimdi bir kişi bayıldığında abi kalkıp tekrar Gun RP'ye giriyor ve RK kuralına hiç kimse uymadığı için böyle bir sistem mevcut. RK sürem varken herhangi bir elinde silah alamıyorsun. RK tedavi sistemi var. RK tedavi oluyorsun. Süreni azaltabiliyorsun sadece. Normal süresi 60 dakika, tedavi olduğunda 30 dakika olarak güncelleniyor.
Ha, düşüyor. Şimdi mesela 56 dakika 36 saniye yazıyor beyler.
Evet.
Yani ben vurulduktan sonra tam bir saat boyunca silah veya çekemiyorum. Bu da çok iyi bir şey olmuş. Abi vuruyor, adam kalkıyor, saniyesi doluyor. Ondan sonra çatışmaya devam ediyordu. Bu olmuyordu yani açıkçası.
Evet.
Mantıklı değil yani olan bir şey değil. Sen vurulduysan orada kenarda yaralı bir şekilde beklemen gerekiyor. Olmuyordu. Bence bu daha iyi olmuş.
Şimdi abi Fly açıp İstanbul Devlet Hastanesi, Medipol Hastanesi'ni görmüşüzdür zaten.
Burayı güzelce gösterdik.
Logomuz mevcut.
Logomuz var.
Obje çoğu yerde obje kullanmak yerine tekstür kullanmayı seçtik. Burası da bizim Diamond haberimiz. Burada da aynı şekilde tekstür ekledik.
Şöyle Diamond logomuz var daha çok.
FPS düşüklüğü.
Daha iyi olmuş.
Evet. FPS düşüklüğü sağlamasın diye. Son olarak Floria, çoğu kişinin işte normalde balık tutmak için, meslek için kullanılan yer. Biz burayı rol paslamak için böyle bir map çizdik.
Ha.
Tekstürlerini değiştirdik. Yol tekstürünü falan.
Vallahi gayet güzel olmuş.
Çok güzel bir şekilde ayarlama yaptık.
Arka tarafta oturabileceğiniz, yiyecek içecek yapacağınız sosyal alanlar falan var. Gayet güzel olmuş. Burada banklarımız var. Buralarda da gayet güzel rollere çevirebilir yani.
Gelmek isteyen arkadaşları açıklamadaki Discord'dan bekliyoruz. Oyunculara önem vermeyi düşünüyoruz. Bir farklılık yapmayı düşünüyoruz. İşleyiş tarzında Discord üzerinden sistem sorun kanallarına belirtirlerse arkadaşları her türlü ayarlamalarını yaparız. Biz bir yeri unuttuk. Oraya da çekeyim seni.
Çek.
Şöyle bu şekilde de bir galerimiz mevcut.
Oo, galerimiz de güzelmiş.
Sunucunun konseptine uygun. Böyle bir galeri ayarladık.
Harbi galerimiz de güzelmiş.
Bahsetmek istediğim konulardan bir tanesi de oyuncuların arayüzü. Arayüzü biz sade şekilde tutmaya elimizden geldiğince özen gösterdik. Gördüğün gibi ekranda herhangi bir HUD yok. Biz sadece radara bağladık. Radarda görünüyordur para birimi, konum, can barı ve armor barı olarak her şey görünüyor.
Evet.
Aynı zamanda banka paralarını da telefondan görebiliyorlar zaten. Gösterdik onu.
Hı hı. Gayet güzel olmuş. Bu da daha iyi olmuş. Zaten ekran boş olması daha iyi abi. Daha sade, daha düzgün durmuş.
Evet. Şu anlık bu kadar. Diyeceklerim bu kadar. Herkese iyi roller dilerim, iyi oyunlar dilerim.
Beyler gayet duydunuz. Gayet sunucuda olması gerektiği gibi sistemler var. Yani olmaması veya fazlasının fazla olup da FPS düşüreceğine olması gereken az ve öz düzgün sistemler var. Gayet rolünüzü yapabileceğiniz, gayet her şeyi yapabileceğiniz şeyler var. Zaten girdiğiniz zaman zamanla yeni yeni sistemler eklenir. İstek öneri kısımları vardır. Oraya yine zaten yazabilirsiniz diyeyim. Valla benim başka söyleyeceğim bir şey yok beyler. Aşağıda açıklama kısmında bütün bilgileri bulunuyor. Sizler de Diamond Roleplay'e gelerek bu güzelim sunucuda rollerinizi yapabilirsiniz diyeyim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.